İzmir'in en eski yerleşim alanı olan Yeşilova Höyüğü'nde 2025 yılı kazı sezonu geleneksel kazı kahvaltısıyla başladı. Etkinliğe Bornova Belediye Başkanı Ömer Eşki, Kazı Başkanı Doçent Doktor Zafer Derin, Profesör Doktor Kamil Okyay Sındır ve KAYED Başkanı İbrahim Aktaş katıldı. Katılımcılar kültürel mirasın korunması ve birlikte sahiplenmenin önemine vurgu yaptı. Bornova Belediye Başkanı Ömer Eşki, höyüğün sıradan bir arkeolojik alanın ötesinde bir kültür simgesi haline geldiğini belirterek UNESCO Dünya Mirası yolunda çalışmaları sürdüreceklerini ifade etti.
İleride Türkiye'nin en önemli merkezlerinden biri olmaya aday bir noktadayız. Benim buradaki görevim sadece akan giden zaman içerisinde bir ufak dilimde buraya destek olmak, elimden gelen çabayı göstermek. Çünkü hepimiz burada geçiciyiz. Sadece zamanın ve tarihin tanıklığını yapacağız.